Rıza.
Figenciğim.
Canım, yordum seni de ya.
Aa, rica ederim, ne demek. Nereye deleceğiz?
Evet, çekilin önümden. Açılın susam, açılın.
Biraz daha şov olsun diye böyle dondurmayı yapıyoruz. Bir tane de vuruyoruz böyle.
Sayın Aydemir Akbaş. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın, söyle.
Can I help you?
Uh, it's amazing. This place is yours?
It is mine and my family.
Congratulations. So beautiful.
Vay! Ay çıkmayacak şey.
Abi gel çıkar.
Bülent abi.
Vallahi boynu gitti.
Hayır ay yapma vallahi.
Evet.
Efendim?
Ortaokul mezunu diyor Hanife Hanım diyor.
Anlamıyorum sesiniz. Alamıyorum ama.
Anlamıyorsan kapat telefonu git, sen de mi uğraşacağız şimdi be? Öf.
Dört kere söyledin,
Bak benim arkadaşlarım da var. Evet. Ben saat birde gidiyordum.
Benim yaşım o zamanlar kırktı, onunki yirmi idi. E şimdi onunki yirmi altıya girdi, benimki kırk dokuza girdi.
Ne bakıyorsun lan?
Nagatomo. Nagatomo.
Nagatomo.
Nagatomo. Ne dedi Tomo?
Sen de onu tercih ediyorsun değil mi?
Evet, ben tercih
Evde yapmayı tercih, ediyorsun.
Bunu şöyle yapacağız çünkü bakın.
Ay kıyamam.
İzlemekte olduğunuz programda hadi çocuklar yetmiş sekiz milyon tek yürek gibi ifadeler kullanılıyorsa muhtemelen hangisini izliyorsunuz? A. Evlilik programı, B. Spor karşılaşması, C. Çizgi film, D. Belgesel.
Çizgi filmdir herhalde ya, değil mi? Evlilik olmaz, spor karşılaşması olmaz, belgesel. Belgesel çok saçma. C. Çizgi film son karar.
Yani yetmiş sekiz milyon tek yürek ifadesinde çizgi film nasıl olur Batuhan?
Ya çocuklar deyince ben gerçekten çocuklar düşündüm, biliyor musunuz?
Hadi çocuklar yetmiş sekiz milyon tek yürek demiyor mu?
Allah, ben hep bunu yapmaktan korkardım. Tamam ya, haber olduk. Neyse.
Yani
Fena.
Cahide Hanım.
Anan.
Ahmet abi beni tanıdın mı? Limik'te Mustafa Akbaba görüşmüştük. Haber yapmıştık. Türkiye Gazetesi.
Kız arkadaşımın sevgilisiydi. Geldi bana, ben dedi bu çocukla dedi ne yapacağım İpek dedi. Ben de ayrı kızım dedim sana dedim çocuk mu yok dedim. Bir hafta sonra ben bu çocukla sözlendim.
Yalnız Serpil Hanım çok heyecanlısınız galiba. Benim kahvemi taşırmışsınız.
Hiç değilim.
Ya en azından bir peçeteyle silmeni beklerdim.
O dışarı döküldü. Haklısın, silmedim öyle iç.
Dört büyük meleği soruyoruz bugün.
Dört büyük melek kimmiş?
Kim? Biz hiç tanımıyoruz. Biz buranın yabancısıyız.
Ay çok komiksin Bilal'im ya. Bitiyorum ben sana.
Komik senin anandır.
O yerine koyamaz. Yalvarsam da kal diye kal diye. O yerinde hiç duramaz.
Şimdi and now.
Onun arabası var. Güzel bir özel şoförü de var. Özel bir özel bastı mı gaza.
Şurayı göreceksin. Kaldıracağım biraz. Derya Hanım biraz kaldır.
Evet.
Kaldırıyoruz, döndüreceğiz.
Zeliha Hanım, Canlı çiçekler çünkü oksijen saçıyor.
Efendim?
Ben ondan rahatsız oluyorum.
Ne saçıyor?
Oksijen saçıyor çünkü rahatsız oluyorum.
O, Canım benim.
Sağlığıma ben dikkat ediyorum.
O evde hani odada şey yaparsan.
Yani o masamızda sonuçta.
yetiştirirsen. O yani günübirlik masada öyle bir şey yok.
canlı çiçeği.
Tutmayın, karbondioksit salgılarlar geceleri.
Evet.
Ondan
Nurten Hanım da sürekli.
E, çok yaşa.
Hapşu efendim.
Hapşı Yüce Onos.
Size de hapşu. Çok yaşa.
Çok yaşa.
İkinize de hapşu.
Siz de hapşı efendim.
Siz de hapşu efendim.
Gecenin fıkrasını anlatıyorum.
Evet, evet.
Temel evde oturuyor. Arkadaşı Cemal gelmiş koşuyor. Temel demiş koş demiş, arabanı çalıyorlar demiş. Arabanı çalıyorlar. Temel bir çıkmış evden dışarı, koşmuş arabasının peşine. Araba kaçmış, hırsız almış gitmiş arabayı falan. Cemal soruyor, ne yaptın Temel demiş. Yakalayamadım ama plakayı aldım demiş.
Dedim lesson ten. Looking out of the window. What can you see? I can see trees and houses in the street. A donkey is coming along the top of the garden wall.
Trabzonspor altmış üç, Fenerbahçe altmış üç, altmış bir, Bursaspor elli iki, Gaziantepspor yirmi yedi, Kayserispor yirmi yedi, Eskişehir yirmi yedi, Beşiktaş yirmi yedi, Büyükşehir Belediyespor yirmi yedi, Kardemir.
Almalı. Bizim alacağımız özellikle forma satışında düşündüğümüzde İbrahimovic'tir.
Mustafa Cengiz İbrahimovic'i getiriyor, altyazısı yazalım mı?
Hayır.
Anne! Anne!
Bize bağırdığın gibi niye o taraflara hiç bağırmıyorsun? Senin suçlu. Bir dakika. Bir dakika. Reklama girdim.
Bakalım üçüncü soru neymiş? İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir? Ya yapma Kıvılcım be. Bu kadar kolay soru cevaplanamaz mı? Yaz. Mehmet Ali Erbil.
Değilim, onun için yapamıyorum. Bak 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 bak.
Everybody looks the same, looks the same. Walking on like paper fly, paper fly. I would dream of love like that, love like that.
İki boyutlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta Patos Kritos'la gel.
Guess there is someone to blame.
Evet, bugünkü dersimizin konusu meslekler. Şimdi herkes babasının ne iş yaptığını söyleyecek.
Babam otopark mafyası. Benim babam şerefsiz. Naylon fatura satar, vergi kaçırır, banka hortumlar, yurt dışına kaçar.
Aa!
Nazar.
Nazar. Nasıl düştü ya?
İyi misin?
Kaydın mı?
Ay. İyi misin?
Finito, giocare. Risultato importante. Sì.
Kerem, biz de seninle aynı yere yazalım mı? Böylece birbirimize daha yakın olmuş oluruz.
Hmm, ne oldu? Yoksa üniversitede bir sürü güzel kız vardı. Senin yanında istemem mi diyorsun?
Benimle aynı yeri yazabileceğini zannetmiyorum Hazal.
Niye? İlahiyat fakültesine mi girmeye karar verdin?
Bir şey. Şimdi ben tabii filmler benim de aklımda. Ama seyirciyle karşılaştığımız zaman şimdi her seyircinin takıldığı film ayrı. Yani beni görüyor, aa Şener Şen merhaba demiyor. Filmden bir laf ediyor. Şimdi yanımdaki arkadaşlar şaşırıyor. Ben onu anlıyorum, hemen cevap veriyorum. Ama bir tek ben anlıyorum. Mesela beni görüyor, senin namussuz seni. Ya diyorum.
Joker'i tanıyalım demediniz.
Joker'i ne yapalım demedim.
Hüseyin Can'ı merak etmediniz.
Kimdir Hüseyin Can?
<laughs> Niye sormadınız?
Gerçekten neden sormadım sevgili seyirciler?
Sormadınız.
Kimdir Hüseyin Can?
Erkek arkadaşım.
Aa.
Bak şimdi Aa. Halka oynuyorsun yine. Bence sen Halka oynama. Halka diye bir korku filmi var biliyor musun? Orada oynasan.
Oyna.
Ay ben şok.
Buyurun.
Patronuna benim geldiğimi söyle.
Sen kimsin?
Anana git sor.
Terbiyeli ol lan!
Ben düştüm bir ateşe, siz düşmeyin yanarsınız. Yani ben yanmışım zaten, sizin yanmanızı istemiyorum diyor.
Öyle evet.
Evet.
Evet, evet.